Merhaba arkadaşlar. Xiaomi'nin su tasarruf sensörü cihazını aldık. Şimdi bu cihazı bağlayıp performansını ölçmek için size bu videoyu paylaşmak istedim. Öncelikle cihazın kutu içinden şöyle bir anahtar çıkıyor. Çeşitli ebatta çeşmelerin ağzını açıp kapatabilmek için bu çeşmelerin şurasındaki aparatı sökeceğiz. Öncelikle bakıyoruz. Buraya uydurmaya çalışıyoruz ama bu gelen aparat sanırım buna uygun bir aparat değil. Evet, o aparat uymayınca biz de kurbağacık yardımıyla, elinizde varsa çok iyi olur. Kurbağacık yardımıyla bu çeşmeyi, ucundaki parçayı çıkaracağız. Saat yönüne doğru çevirdiğimizde çıkıyor. Sanıyorum bu içindeki contayı ve şu içindeki süzgüyü çıkarıyor, çıkaracağız. Bunu temizleyelim. Evet. Şimdi şuradan çeşmemize uygun olan parçayı çıkarıyoruz. Bakacağız hangisi uygun diye. Bu şöyle izah edeyim. Bu içi metal olan çerçeve çeşmenin dışı, dışı pasolu olanlar için şöyle geçmeli. Bu bizimki değil. Bu tarz çeşmeler için, pasosu içinde olan çeşmeler için bu, bu tarafı pasolu ve içe girecek olan aparatı kullanıyoruz. Şimdi önce contamızı da takalım. Buradan içinden contaları da çıkıyor. Uygun ebatta contaları. Buna bakıyoruz. Bu değil. Evet. Bu conta. Şimdi bunu çeşmemize monte ediyoruz. Saat yönünü tersine doğru çevireceğiz. Evet.
Şimdi bu kendi aparatıyla bir kez deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi oturtmaya çalışmak biraz. Tabii burada bunu geçirirken dikkat etmemiz gereken husus diş kaptırmamak. Evet, gayet güzel oturdu. Sıkıştırıyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Eğer sızdırma olursa biraz daha sıkılabilir. Şimdi cihazı buradan görüldüğü gibi şöyle tutalım. Evet. Cihazı yukarı doğru ittirerek taktık. Çeşmeyi açıyoruz. Herhangi bir sızdırma var mı? Kontrol ediyoruz. Yok. Evet. Gayet güzel. Su tazyini ayarlayabilirsiniz. Bu arada bunu bu şekilde de kullanabiliyoruz. Evet. Gayet güzel çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet verimli. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi bunun bir özelliği de eğer sürekli akmasını istiyorsanız şunun size doğru dönük olması gerekiyor ve bunun sizi görmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an sürekli akıyor. Böyle çevirdiğimizde sadece kullanırken akıyor. Tabii tazyini siz buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle birazcık daha kısıp. Bunu kullanırken çeşmenin açık olması yeterli. Kendi otomatik devreye giriyor. İlk açış ve çalıştırış videosuyla biz ürünü başarılı bulduk. Sizle beraber test etmiş olduk. Türkiye'de de satılıyor. Türkiye'de yurt dışı üzerinden getiren e, yerler de var. Pazar yeri sitelerinde. Ben onlardan birinden aldım. E, aşağı yukarı bir yedi sekiz günde elimize ulaşmış oldu. Gayet verimli, güzel bir ürün. Ek parçalarıyla da e, uymayacağı çeşme yok diye düşünüyorum. Burada görüyorsunuz yedek parçaları. Şurada yedek süzgüleri verilmiş içinde. Bir adet az önce de gösterdiğim anahtar içinden çıkıyor. Ee, eğer hani sökerken bir kurbağacık kullanırsanız takarken illaki bu cihaz buna uyuyor. Böyle bir ürün. Biz memnun kalacağız gibi. Ee, videonun altındaki yorumlarda ilerleyen günlerde deneyimimizi de aktarmış olacağım. İnşallah faydası olmuştur herkese. Hoşça kalın.